Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ata biniyoruz. Köydeyiz. üç video çektim. Üçünü de paylaşacağım arkadaşlar. Böyle bölüm bölüm. Hepsi. Şimdi ata biniyoruz. Ata bakın şöyle. At yaşlandı. Artık hala kalmamış atın yani. Kız at. Şöyle boydan boya. Şurada katır var. Cinsiyeti belli değil bunun. Katırların cinsiyeti olmuyormuş. Bakın burada köyümüz var. Orada bir köy var uzakta. O yayla bizim yaylamızdır. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Arkadaşlar sesim çok güzeldi. Şimdi bitti arkadaşlar. Herkese bay bay. Abone olmayı unutmayın. Canlı yayını bekliyorum herkesi. Bay bay.